Anadolu'da tuza hürmet edilir. Yere dağılmış tuza basılmaz. Sofraya en önce konan tuz masadan en son kaldırılır. Atasözlerinde tuzdan leziz, sudan aziz bir şey olmaz denir. Sudan topraktan çıkan ve hemen her yemekte olan tuz, aynı zamanda bereketten birikime giden yolculuğun da önemli bir öğesi. Tıpkı Kastamonu'nun tadı, tuzu yerinde kırmızı pastırması gibi.
Çok doğal ve güzel bir üründen bahsediyoruz. Bir taraftan da Evliya Çelebi seyahatnamesinde Kastamonu'ya geldiğinde Kastamonu pastırmasının özelliklerini anlatır. Şu an bile eğer Bakırcılar Çarşısı'nda ve e, Nasrullah Camii etrafında pastırmacıları gördüğünüzde o bir kütük üstünde ince ince kıyılmış pastırmaları size çok ilginç bir deneyim sunar. Bir taraftan kahvaltılık, bir taraftan da ekmeklik pastırmalar hazırlanmaktadır. Ve bu pastırmalar örneğin bir işletmemizden, pastırma işletmemizden pastırma alarak diğer başka bir işletmemizde onu pastırmalı ekmek, etli ekmek haline getirebilirsiniz.
Kastamonu pastırmasının tadı Ilgaz Dağı eteklerinde yetişen hayvanlardan gelir. Çankırı kaya tuzunun bereketi ise lezzete lezzet katar.
Biz pastırmada Çankırı kaya tuzu kullanıyoruz. Çünkü kaya tuzu Çankırı'nınki daha kaliteli ve ürünümüzü daha güzel tutuyor. Üç gece tuzla beklenir. Beklendikten sonra yıkanır. Büyük havuzlarda bol suyun içinde yıkandıktan sonra sayvanda askıya alınır. Sayvan dediğimizde pastırmalarımızı e, kuruması için astığımız güneş, rüzgar, yani hepsini bir arada doğal şartlarda kuruması için astığımız alan. Sonra biz onlara tek tek bakarız. Zaten eğer e, bu işte ustaysan o pastırmanın kuruduğunu gözlerinle anlarsın.
Eti ince kesimli, yoğun lezzetli kıpkırmızı Kastamonu pastırmasının şeffaf sayılabilecek incelikteki dilimleri önce damakta tat bırakır, ardından ağızda erir. Birikimin en lezzetlisi bu pastırma, dünyaya kurutulmuş etten çok daha fazlasını vaat eder.
Herkes Kastamonu'da pastırmanın meşhur olduğunu, yapıldığını biliyor. Çoğunluğu insan gücüyle yapılan bir iş. Hani dönüp baktığımızda Kastamonu dendi mi önce pastırma aklına geliyor yabancı müşterilerimizin. Kastamonu artı pastırma.
Anadolu için dayanıklılık çok önemli. Bir ürünü uzun zaman kullanabilmek, olmayanın yerine başkasını koyup fayda sağlamak. Yeri gelip bir tutam tuzla eti, peyniri korumak, yeri gelip keten dokumalı koca yelkenlilerle denize açılmak. Zorlu coğrafi koşullara sahip Sinop'ta ulaşılması kolay olmayan sahillerinden açılmak için kendi öz kaynaklarına yönelmiş ve dünyaya nam salmış donanma gemilerini dayanıklı Ayancık keteniyle uzak diyarlara yollamış.
Sinop, Anadolu'daki ilk uygarlıklarla beraber oluşmaya başlayan bir şehir ve e, bu süreçte hep bir ticaret ve özellikle de balık üretimine konu olmuş bir şehir. İlk defa bin dokuz yüz elli bir elli dört yılları arasında Marshall Planı'yla Türkiye'de kurulan su ürünleri işleme, şoklama, depolama tesisinden sizlere sesleniyoruz. Burası o dönemde kendi tekneleri olan, avlama yapan organize bir su ürünleri işleme tesisi olarak planlanmış. Biz bu binayı finanse ederek bir endüstriyel kültür mirasına dönüştürmüş olduk. Yalnız balıkçılık değil, kültür endüstrileri de burada çok gelişmiş durumda ve insanlar sadece yediklerini topraktan elde ediyor değil, giydiklerini ve evde tekstil olarak kullandığı ürünleri de topraktan elde ediyorlar. Bunlardan en önemlisi e, Ayancık keteni veya Sinop'ta birkaç ilçede özellikle Ayancık'ta yetişmiş olan Sinop keteni e, şeklinde. Keten tarımı Anadolu'da ilk uygarlıklardan bu yana yapılan bir tarım ve bu tarım sonucunda insanlar elde ettikleri lifler yardımıyla elyaf, daha sonra ip haline getirerek bu ipi de dokuyarak hem kendi giysilerini dokuyor oluyorlar hem de evlerinde kullandıkları tekstil malzemelerini bu keten ipinden dokumuş oluyorlar.
Özellikle Ayancık yöresinde elde edilen keten bitkisi yüksek mukavemeti nedeniyle çok değerli bir kumaş. Bu nedenle Ayancık yöresinde, üstelik de Sinop yöresinde Bizans döneminden bu yana arkeolojik kazılarda da bulunan verilerde keten kumaşının kullanıldığını biliyoruz. Özellikle Karadeniz bölgesinin de iklimi nedeniyle, serin ve yağışlı olması nedeniyle keten bitkisinin büyümesi ve kaliteli bir ipliğe ve kumaşa dönüşmesi konusunda da çok uygun koşullar olduğunu biliyoruz.
Keten ektim tarlaya, tarlalar otlanıyor.
Toprağa düştüğünde filizlenen ve her derde deva keten tohumları, güneşle buluştuğunda dayanıklı ve hafif lifler veriyor. Taranıp eğrilen lifler geleneksel tezgahlarda iplik iplik dokunuyor. Hem sade hem renkli Ayancık keten bezi, becerikli kadınların elinde iğneyle işlenip zevk sahibi gözleri şenlendiriyor.
Ayancık keten dokumaları köklü bir geçmişi var yani Ayancık'ta. Benim ailem Ayancık'taki diğer aileler gibi eski dönemlerde kendi ihtiyaçları için çokça yapmışlar. Geriye dönük beş kuşak ailemde bu sanatla uğraşmış. Ben bu sanatı annemden ve dokumanın diğer teknik özelliklerini anneannemden öğrendim. Çocukluğum tezgahın altında geçti benim. Çok zahmetli ama dokunduğunuz zaman, tezgaha girdiğiniz zaman, dokumaya başladığınız zaman, motifleri üst üste yerleştirmeye başladığınız zaman çıkamıyorsunuz. Tezgah sizi bırakmıyor. Farklı bir doku var yani aslında ketende.
Keten tohumu Ayancık keten bezine dönüştüğünde doğal dokusu, saf rengi ve nefes alan yapısı ve üzerine işlenen geleneksel motiflerle sağlıklı, estetik ve de dayanıklı kumaşın reçetesini sunuyor. Keten bezinin sade beyazı dokunduğu her yeri zarafetle renklendiriyor.
Geriye dönük yaptığımız çalışmalar neticesinde biz keten evini kurduk. Dokumaya başladığımız zaman eski dönemlerde yapılmış köylerdeki ipleri alarak dokumaya başladık. Yıllar içerisinde bu ipler azalmaya ve bitmeye başladı. Buradan yola çıkarak bir proje hayata geçirdik biz. Ayancık'ta ketenin yolculuğu. Geleneksel usullerle yine keten ipi yapımıyla başladık. Turizm rotası olarak aslında hayata geçirildi. Burada tarladan tezgaha kadar ketenin tüm aşamalarını görebiliyor gelen ziyaretçiler.
Projede on altı gönüllü kadınla başladık. E, dokumayı bilen kadınlar içinden seçmiştik biz. Keten ipi yapmayı öğrendiler. Yaptıkları keten ipini el tezgahlarında dokuyarak hediyelik ürüne çeviriyorlar ve onları da satarak kendilerine ekonomik girdi sağlıyorlar.
Bazen sade bir göynek olur doldurur çeyizleri, bazense sağlıklı bir iç giyim alternatifi. Düğünlerde onunla örtülmüş damatların dizleri, davul zurnacının omuzlarına konulan renkli bir şal geleneği. Sinop Ayancık keten bezi, dayanıklılığıyla geçmişten günümüze taşınan emeğin zarif ve renkli simgesi.